Evet sevgili gençler, sıradaki konumuz tepkime çeşitleri arkadaşlar. İki çeşit tepkime inceleyeceğiz. Yanma tepkimesi ve nötralleşme tepkimesi. Nötralleşme tepkimesi dediğimiz asit baz tepkimesi arkadaşlar. İlk önce yanma tepkimesini inceleyeceğiz. Yanma tepkimesi, şurayı daha sonra geleceğim örneklere. Yanmanın gerçekleşebilmesi için, yanma olayının gerçekleşebilmesi için arkadaşlar bir tutuşma sıcaklığının olması lazım. Tutuşma sıcaklığı dediğimiz bir çakmak olabilir arkadaşlar. Yanıcı bir maddenin, yani yakacağımız madde kim? Yanıcı bir maddenin olması lazım. Bir de ortamda oksijen olması lazım arkadaşlar. Yani yanma olayının gerçekleşmesi için tutuşma sıcaklığı, yanıcı bir madde, bir de oksijen gazının olması gerekiyor. Oksijensiz ortamlarda arkadaşlar ateş olmaz, söner. Oksijen şart. Tepkimede bakın şurada yanma tepkimesini anlatırken şunu bilmemiz gerekiyor. Girenlerde, tepkimede girenlerde okun sol tarafında bakın oksijen gazının olması lazım. Tepkimeye girenlerde ne olması lazım? Oksijen olması lazım. Sadece oksijen, yanında işte kükürt, karbon veya hidrojen olmaması lazım. Bakın O2 önünde rakam olabilir. 1 olur ya, 1 zaten yazılmaz da 2 olur, 3 olur, 4 olur, 5 olur, 5 bölü 2 olur, 3 bölü 2 olur. Burada önünde rakam olabilir. Ama O2 olması lazım. O3 de olmaz. O4 de olmaz. Yani O2 olacak. Yani oksijen girenlerde bakın okun arkasında O2 olursa. Burada yanıcı bir madde var. Yanmış bir madde. Isı çıkışı da gözlenir arkadaşlar. Yanma tepkimesinde dikkat edin. Bakın bir daha söylüyorum. Okun sol tarafında girenlerde oksijen olmalı. Örnekleri inceleyelim. Örnekleri inceleyelim. Örneklerde bakın şu ilk örneğimiz demirin paslanması. Demir bakın demir oksijenle tepkimeye giriyor ve demir oksit oluşuyor. Burada girenlerde oksijen olduğu için buna yanma tepkimesi diyebiliriz. Bakın okun arkasında oksijen var, görüyorsunuz. Suyun oluşumu. Suyun oluşumu da nasıl yanma olur demeyin. Bakın girenlerde yine oksijen var. Okun arkasında O2 oksijen tepkimeye girmiş. Bu da bir yanma tepkimesi arkadaşlar. Üçüncü örneğimiz arkadaşlar gördüğünüz üzere fotosentez olayı. Karbondioksit ve su kullanıyor bitki arkadaşlar. Bakın girenlerde oksijen yok. Hocam burada O var. Dedim az önce önünde herhangi bir harf olmayacak. Bakın burada hidrojen var. Bu bir su arkadaşlar. Burada karbondioksit. Bakın girenlerde oksijen yok. Çıkanlarda var. Bu bir yanma değil arkadaşlar. Yani birazdan söyleyeceğiz. Fotosentez olayı bir yanma olayı değil. Bunun tam tersi zaten oksijen bu tarafa geldiğinde solunum olayı olur. Girenlerle çıkanlar yer değiştirdiğinde olay oksijenli solunum olur. Oksijenli solunum bir yanma olayıdır ama fotosentez bir yanma olayı değildir.
Son örneğimize bakalım. Burada da kömürün yanması var. Kömür, karbon arkadaşlar, bakın oksijenle ne yapıyor? Yanıyor ve karbondioksit gazı oluşuyor. Isı açığa çıkar. Bu bir yanma olayıdır. Gördüğünüz gibi yanmayı bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci tepkime çeşidimiz asit baz tepkimeleri, yani nötralleşme tepkimeleri. Aslında ilk önce asit bazların anlatılması lazım ama biraz böyle kitapta biraz bir terslik var. Biz daha sonra asit bazları ne yapacağız? Size tanıtacağız. Oradan da geri dönüp tekrar izleyebilirsiniz. Asit baz tepkimesi olabilmesi için arkadaşlar bakın okun sol tarafında, yani girenlerde bir asit bir baz tepkimeye girmesi lazım. Yani birincinin asit ikincinin baz olmasına gerek yok. Bunun yer değiştirebilir. Yani bir tepkimeye girenler, kaba girenler, tepkimeye girenlerden biri asit olmalı, biri baz olmalı arkadaşlar. Bir asitle bir baz tepkimeye girdiğinde genellikle, her zaman değil, tuz ve su oluşur diyebiliriz. Bazen ısı çıkışı da gözleniyor, ona dikkat edelim. Bakın bir örnekle, örneğimizde daha asitleri tanıyamadınız ama derslerinizde görmüşsünüzdür. Hidroklorik asit. Bakın bir asit artı sodyum hidroksit bir baz arkadaşlar. Bir asitle bir baz tepkimeye girmiş. Sofra tuzu dediğimiz sodyum klorür arkadaşlar oluşmuş. Tuz oluşmuş. Bir de H2O su oluşmuş. Bu bir asit baz tepkimesidir diyebiliriz. Bir örnek daha verelim dedik arkadaşlar. Bakın potasyum hidroksit tepkimeye girmiş. Hidroksidi görünce baz diyeceksiniz. H artı iyonunu gördüğünüzde bakın H, Arslan 2, Salak Osman 4. Yani sülfürik asit tepkimeye girmiş bir bazla bir asit. Burada bir tuz oluşmuş. Burada su oluşmuş. Gördüğünüz üzere. Asit baz tepkimesinde asidi tanıyorsanız, bazı tanıyorsanız girenlerde bir asit bir baz görürseniz zaten hemen olayı yapıştırırsınız arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken bir not var. O nota, yani ikisini tekrar etmek amacıyla, yanma tepkimesi olması için girenlerde oksijen olması lazım. Nötralleşme tepkimesi, yani asit baz tepkimesi olması için girenlerde bir asit bir baz olması gerektiğini söyleyeceğiz. Fazla böyle büyütülecek bir şey yok. Asidi bazı tanıyorsanız sıkıntı yok arkadaşlar. İyi çalışmalar.